Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, manevi yolumuza nasıl insap ettim? 24 bölümden devam edelim inşallah. Bu bölümde de iki adet hatıramı anlatmak istiyorum. Rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimizin Ankara basın evlerinde sohbet esnasında su borularını açması. Bu hadiseyi birkaç defa duydum ben. Fakat işin aslını rahmetli Abdülbaki Oral abimizden dinlemek istedim ve Abdülbaki Oral abimize sordum. Çünkü sohbet Abdülbaki Oral abimizin evinde olmaktadır. Sohbeti yapacak olan kişi de rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimizdir. Ankara Kalava basın evlerinde. Soğuk bir kış günüdür. Sular donmuş. Bir damla su akmıyor çeşmelerden. Şimdi sohbet başlayacak. Sohbetten önce tabii çay konulması lazım. Yani su olmayınca Abdülbaki Oral Efendi abimiz rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimize, yani sohbetçisi, ona rica ediyor. Abi siz bir Sami Efendi üstadımıza bir rabıta yapsanız da bu sular aksa çay koyacağız falan diye. İkisi beraber Hacı Ali Ege Efendi abimizle Abdülbaki Oral abilerimiz aşağı su saatinin olduğu yere inerler. Hacı Ali Ege Efendi abimiz kollarını sıvarlar dirseklerine kadar. Su saatinin giriş ve çıkışını elleriyle sıkıca tutarlar. Su saatinin giriş ve çıkışını elleriyle sıkıca tutarlar. Ondan sonra Sami Efendi Üstadımıza bir kavi bir şekilde rabıta yaparlar ve su boruları akmaya başlar. Bunu biz bizzat Abdülbaki Oral abimizden dinledim. Ondan sonra çaylar pişer, sohbetler yapılır. İkinci bir hatıramız aslında ben Ankara'dan ayrıldıktan sonra olmuş bu. 1980 ihtilali yapılmıştır. Asker polis durmadan evleri aramaktadır. Evlerde dini kitap, tasavvuf ve tarikat kitapları olanları polis kitapları toplamakta, asker polis yani gerektiğinde şeyleri tutuklamaktalar. Şimdi asker olması lazım herhalde. Rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimizin evinin olduğu yere gelir. Onun evi de şeydeydi. Bizim özel sitesinin altında Pınar veya Tuğba apartmanı olacak. 6 katlı plane. Rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimiz bu şeyin en üst katındadır apartmanın.
Şimdi yandaki apartmana gelmiştir asker, polis arama yapmaktadır evlerde. Hemen Ali Efendi abi oradaki çoğu ihvan zaten orada oturanların, onlar der ki tasavvuf ve tarikatla ilgili kitapları hemen saklayın. Ve arkasından da apartmanda bulunan bütün ailelere tembih edilir. 100'er Ayetel Kürsi okuyalım. Ve 100'er Ayetel Kürsi okurlar. Ondan sonra o şeyler 100'er Ayetel Kürsi okuduktan sonra gelen asker, polis apartmana girerler. Ya burada bir şey yoktur deyip hemen yan taraftaki apartmana geçerler. Zaman kaybetmeyelim diye. Yani burada 100 Ayetel Kürsi'nin hikmeti, yani mutlaka okumamız lazım. Her gün okuyalım inşallah. Hiç olmazsa 70 defa. Yine bir gün Hacı Ali Ege Efendi abimizle Hacı Yusuf Beceren abimiz Sami Efendi Üstadımızı İstanbul'a ziyarete giderler. Üçüncü hatıra olarak da. Tabi ikisi de polistir. İkisinin de beylik tabancası vardır. Hacı Yusuf abimiz tabancasını sağ tarafına takar. O dönüşte Sami Efendimiz ziyaretten sonra o dönüşte otobüse binerler. Hacı Ali Ege Efendi abimiz pencere tarafına oturur. Hacı Yusuf abimiz de koridor tarafına otururlar. Tabi muavin gelip geçtikçe Hacı Yusuf abimizin silahına dokunur. Hacı Yusuf abimiz de sürekli murakabe meczup olduğu için böyle bir yerlere gitmektedir. Yani Hacı Yusuf abimiz bundan rahatsız olur. İkide bir yani murakabesi bozulur. Yani silahına çarpmaktadır muavin. Ali Efendi abiye küser. Ali Efendi abiye küser. Konuşmaz. Hacı Yusuf abinin böyle küsme huyu da vardı yani. Meczuplarda böyle huy vardır. Küsme ve kızma huyları vardır. Ankara'ya gelirler. Abi özür dilerim, bir hata mı yaptık, kusurumuz neresi söyleyin der. Hacı Yusuf abi de ya der, sen benim beylik silahımı sağ tarafıma taktığımı bilmiyor musun? Neden beni oraya oturtturdun gibisinden. Abi çok özür dilerim, yani şey yapmışım. Yani ver elini ayağını öpeyim, elini öpeyim der. Ondan sonra Hacı Yusuf abi tamam onu affeder, bir sarılırlar. Sarıldıktan sonra Hacı Yusuf abi sadrındaki bütün şeyi, manevi şeyleri Ali Efendi'ye boşaltırlar. Bir muhabbet olur, tekrar kucaklaşırlar. Tabi Hacı Yusuf abi Ali Efendi abimize manevi ders aldıran kişidir. Ona karşı sevgi ve saygısı sonsuzdur. Onu daima korur Hacı Ali Ege Efendi abimiz. Camilerde, şeylerde, dışarılarda Hacı Yusuf abi cemaatle namaz kılarken ellerini kaldırır. Cemaat tabi bunu anlamaz yani. Şimdi bu deli midir, veli midir? Hacı Ali Ege Efendi abimiz Yusuf abinin sağ ve sol tarafına kendisi veya ihvandan kişilere oturaraktan Hacı Yusuf abimizi korumaya çalışırlar. Her ikisinde mekanı cennet olsun inşallah. Ve ahir da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.